Edirne ikincisi düzenlenen Kürek Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Kano sporcuları Meriç Nehri üzerinde hünerlerini sergiledi.
Kürek sporcuları Meriç Nehri'nde kıyasıya yarıştı. Edirne'de düzenlenen ikinci Kürek Festivali'ne yurdun dört bir yanından sporcular ve sporseverler akın etti.
İçerisinden üç nehrin geçtiği Edirne'de kürek sporuna ilgi her geçen gün artıyor. Meriç Nehri'nde otuz beş kürek kulübünün katıldığı festivalde beş yüzden fazla sporcu nehirde şampiyonluk için mücadele ediyor.
Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık da festivalde kürek çekti.
Onların mücadelelerini izlemek bizim için büyük bir keyifti. Kısa bir süre de olsa biz de deneyimleme şansı bulduk. Hakikaten hayatımda ilk defa deniyorum ama çok ciddi keyif aldım. Onu da itiraf edeyim.
Türkiye Kürek Federasyonu Başkanı Erhan Ertürk şampiyonluk hedeflerini anlattı.
Biz burayı Türkiye'nin kürek merkezi yapacağız derken olay daha da büyüdü. Üstüne taşlar koyduk ve FISA'ya da aday olduğumuz iki bin yirmi dörtte e, umuyoruz Avrupa Şampiyonası'nı buraya alıp sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da kürek merkezi yapacağız burayı.
Kürek Kulübü Başkanı Nesim İba, şampiyonaların Meriç Nehri'nde yapılması için girişimde bulunduklarını söyledi.
Bir hayal kurmuştuk bundan iki yıl önce. O hayal yavaş yavaş gerçekleşmeye başlıyor. Niyetimiz önümüzdeki seneden itibaren artık burada e, FISA'nın fikstürüne girip e, burada işte Avrupa, Dünya, Balkan, Türkiye şampiyonalarının yapılması.
Fenerbahçe Kürek Kulübü antrenörü Levent Avat, Meriç'in dünya ve Avrupa şampiyonalarına ev sahipliği yapabileceğine dikkat çekti.
Çok güzel bir parkur gördüğümüz kadarıyla. Burada dünya şampiyonaları, Avrupa şampiyonaları da Avrupa şampiyonaları da yapılabilir. Bugün yapılan etkinlikte de çok güzel bir kalabalık var.
Yarışlarda derece alanlara ödülleri takdim edildi.